Torunum bugün de gelecekti. Bu sefer geldim ona iyi bir dayak atam da benim muzdağımı yemek ne demekmiş görsün. Hadi bakayım sen gel buraya sen. Hı, azgın seni. Azgın. Dede ooo sineyim az. Ne yapıyorsun dede, iyi misin? Yo mam yavrum. Gel bana sen gel gel. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım. Al bakayım. Al, al bakayım sana. Al bakayım. Al bakayım. Dövdüm. Şuna bak sene hele. Şuna bak sene. Sıcak oldu ya. Ay. Kalbimi durduracaksın sen. Nasıl yersin benim muzdağımı?
Aa, dede. Neden o kadar çok vurdun? Aa. Aa.
Hak ettin sen bunu, hak ettin. Gidem ben şimdi annene söyleyen. Diyen bu benim muzdağımı yedi. Sen de bunu yiyeceğim. Hadi bakayım babana söyleyeceksin. Sana ne karne hediyesi ne bilgisayar alsın. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hayır dede, sakın. O bilgisayarı çok istiyorum.